Evet arkadaşlar, şimdi mikrofonu açtım, özür dilerim. Ben normalde arkadaşlar ben size video çekmiştim, tamam mı? Video çektim ama yani oyun bir anda buglandı, video bir şey kapandı. Çok bir şey yapmadım. Gizemli şey açacaktım. sekiz bit falan açtım da. Oyun hack aldı arkadaşlar şu an. Oyun virüslendi, bozuldu. Hiçbir şey düzgün değil. Takım kurdaki adamların resmine falan bakın. Neyse, ilk video YouTube'a başlangıç videom olsun. Bu arada arkadaşlar görevlerde sekiz savaş kazandık Shelly ile. Bir tane maça girmek istiyorum. Acaba ne olacak? Evet arkadaşlar. Oyun hackliyken maça girdim. Ne oluyor? Arkadaşlar karakterlere bakın. Şu anda oyun bug'a girdi. Kendimi göremiyorum. Oğlum bu nasıl bir bug? Bu nasıl bir bug arkadaşlar? Bu Emz mi? Arkadaşlar ulti doluşuna falan bak. Oyun şu anda hack yedi bildiğiniz. Arkadaşlar bu nasıl bir şey?
Let's go!
Neyse, gizemli star hediyesini açmak çok hızlıyken ne oldu az önce? Evet, bir Victory aldık da. Arkadaşlar kupayı falan kare gösteriyor. Hedefe falan bakın. Evet, oyunu düzeltmeyi deneyeceğim. Bir tane çıkıp girelim arkadaşlar. Az önce oyuna ne oldu öyle ya?
Let's go get him.
Evet. Az önceki bug'dan sonra tekrar girdik. Az önce çok garip bir bug vardı. Siz de gördünüz. Bunu YouTube'da paylaşacağım. Yüzde yüz paylaşacağım. Karakterler falan simsiyahtı. Yine bir hatalı güncelleme getirdi arkadaşlar Supercell.
Let's go get him.
Ama aslında güncellemesi yok ama zaten. Attı Carl'ı. Arkadaşlar ben daha deminki maçımız çok kötü. Şunu
Increíble!
güzel. Arkadaşlar tralalero tralala Bombardino krokodilo yapacak şimdi birazdan. Halledelim.
Let's go get him.
Neyse. Şöyle ikisini aldık. Dikkat. On topla. On yedi demek. Adam beni köşede. Arkadaşlar hayır, Dodge People ne yaptı? Carl'ı koş Carl.
Ya hayır. Carl Ultra. Ya oğlum. Ya şikayet edemiyoruz ki. Özür dilerim.
Let's go!
Hemen şunu da kazanayım. Gizemli Star hediyesini açayım. Bırak kapatacağım zaten videoyu. Dediğim gibi aslında bu video bayağı uzun da ama gitti yani şey.
Let's go!
Bu arada yüzümü göstermemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yine internet sorunu. Ben buradan bir internet
Así me gusta.
Marmara'yı alıyorum ben. Öldüm.
Winning!
Abi koru beni. Hayır. Nita, Nita hayır. Çizgili kurtucu.
Let's go get him.
Çizgili kurtucu. Ya
Bling bling.
burada beni geçtiler. Koşun oğlum. Bak işte bu. Bir sıfır.
Let's go get him.
Geçen maçta böyle olmuştu.
Bling bling.
Hayır, köşeden atamadım ama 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 ama. Ultisini boşa kullandı.
Let's do this.
Biraz da süre toparlayayım. Gol benim hakkım. Gizemli Star hediyemizi de alalım o zaman. Karakter gelmedi. Hiç boşuna heyecanlanmayın. Ben dediğim gibi. Ben biliyorum oyunu. Evet arkadaşlar, ilk videomuz böyleydi. Şimdi kaydı durduruyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.